Bilmiyorum. Çalışmadıysanız da hiç sıkıntı yapmayın. Gayet özet yapacağız. Üzerinden geçeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi önce sorumuza bir bakalım. Diyor ki okul müdürü hangi etik kurama göre karar vermelidir? Ne bekleriz diyor burada. Neymiş olayımız? Bir okulun müdürü öğretmenlerin sınıfta karşılaştıkları etik dışı öğrenci davranışları karşısında öncelikle öğrencinin bu davranışının hangi sonuçlara yol açtığını değerlendirerek karar almalarını istiyormuş. Tamam. Yani okul müdürü diyor ki öğrencilerin bu davranışları ne gibi sonuçlara yol açar? Bunlara bakın. Bunlara göre kararınızı verin. Şimdi arkadaşlar deontolojik etik kuramı, bu kuram kural etiği olarak da biliniyor. Ödev etiği olarak da biliniyor. Önceden bazı kuralların, bazı ödevlerin konması gerektiğini, bu kurallara göre kararların alınmasını istiyor. Yani davranışın sonuçlarına bakmayalım. Belli kurallarımız olsun, belli ilkelerimiz olsun. Bu ilkelere göre, bu kurallara göre davranalım ve başkalarının bize nasıl davranmasını istiyorsak biz de başkalarına karşı öyle davranalım. Yani davranışın sonucuna bakarak hareket etmeyelim. Yani bir davranış yaptım diyelim. Bu davranışın sonucu iyiyse iyi, kötüyse kötü şeklinde değerlendirmeyelim. Kurallarımız olsun. Bu davranıştan önce başkalarının bize nasıl davranmasını istiyorsak biz de o şekilde davranalım diyor bu etik kuramımız. Tamam. Bir diğeri teleolojik. Arkadaşlar teleolojik kuram bu sonuca bakan kuram, sonuç kuram, bu faydaya bakan kuram. Bu kuram diyor ki bir davranışın etik olup olmadığı o davranışın sonuçlarına bakarak değerlendirilmeli diyor. Yani bu davranışın sonucunda birçok kişi fayda görecek mi? Ne kadar çok insan fayda görecek? Eğer fayda görenler daha fazlaysa yaptığın davranış etiktir. Eğer ortada hiçbir fayda yoksa, buraya dikkat, herhangi bir fayda yoksa o zaman minimum miktarda zarar ilkesine göre yola çıkıyoruz burada. Yani ne kadar çok insan, toplumun ne kadarı bu işten fayda görecek ya da toplumun ne kadarı bu işten zarar görecek. Maksimum fayda, minimum zarar ilkesine göre hareket ediyoruz teleolojik etikte. Yani ne demek bu? Sonuç etiği demek, fayda etiği demek. Şimdi deontolojikte önceden kurallarımız, ilkelerimiz vardı. Başkalarının bize nasıl davranmasını bekliyorsak biz de öyle davranıyorduk arkadaşlar. Ama teleolojikte sonucuna bakıyoruz, tamam mı? Peki sezgilere dayalı etik kuramı ne diyor? Bu kuramda diyor ki arkadaşlar diyor, insanın sezgileri Allah tarafından, Tanrı tarafından verilmiş olan o sezgileri, ahlaki ilkeleri zaten davranışın doğru olup olmadığını ona söyleyecektir. İnsanın sezgileri yeter, sezgilerimizle hareket etmemiz yeter. İç sesimiz, vicdanımız zaten bize yetecektir diyor. Vicdanla, iç sesle, sezgilerle hareket edilmelidir diyor.
Kazuistik etik bu örnek olaya dayalı etiktir. Arkadaşlar örnek olay etiği olarak da görebiliriz. Bu da diyor ki etikte soyut olayları, soyut durumları somut olaylara, somut durumlara aktarmak, onlara göre karar vermek gerekir diyor. Yani durumların büyük bir bölümü soyuttur, ilkeler, kurallar soyuttur. Bunları somutlaştırmak gerekir, ona göre yorumlamak gerekir diyor. Çünkü her somut durumun kendine özgü dinamikleri vardır. Her somut durum birbirinden farklıdır. O durumu yaşayan insanlar farklıdır. O durumun yaşandığı toplum farklıdır, ortam farklıdır. Öncesi başkadır, sonrası başkadır diyor. Yani kazuistik etik diyor ki soyut olayları somutlaştıralım, örnek olaylar üzerinden bu durumları yorumlayalım diyor. Harika. Haklar temeline dayalı etik ise bu daha çok hukuka dayalı, hukukla ilgili, haklarla ilgili, kanunlarla ilgili karar vermek gerekir diyor. Yani kanunlar, insanların hakları, ahlaki hakları, hukuki hakları neleri gerektiriyorsa bununla ilgili kararlar verilmeli. Bunlara uygun kararlar etiktir, uygun olmayan kararlar etik değildir diyor. Değerli öğretmenlerim. Şimdi bak bu özeti yaptıktan sonra sorunun cevabı ne güzel çıktı değil mi? Okul müdürümüz ne diyormuş? Davranışların hangi sonuçlara yol açtığını değerlendirin diyormuş. Hoppa, sonuç etiği geçmiş olsun, teleolojik. Bak arkadaşlar burada böyle 7-8 tane böyle kuram var. Biz şimdi TG Akademi'de arkadaşlarla ders işlerken de onlar başta hep şey demişlerdi. Ya hocam bunlar ne böyle karışacak gibi falan. İlk etapta insan böyle bunları isimleriyle görünce Allah'ım bu işte bize çıkar mı? Bu ne kadar zor. Teleolojik, deontolojik, kazuistik başımıza neler geliyor falan oluyor. Ama işte bakın konunun böyle bir temelini öğrenince, soru üzerinden de pekiştirince inanın hiçbir problem kalmayacak. Yani herhangi bir konu bilmenize de gerek yok gerçekten. Bak duydun, bak gördün mü bunları duydun, yaptın, bitti. Bu kadar basit. Hadi bakalım. Bir tane de tarihi temelle ilgili soru çözelim arkadaşlar. Karma ilerleyelim. Osmanlı dönemindeki ilk medreseler. Arkadaşlar bu ilk medrese olayı karışıyor. Tamam mı? Şimdi bir kere Osmanlı'yı unut. Tarihteki Türk devletlerindeki ilk medrese nerede? Yani Karahanlılar'da diyorlar ama net değil. Tamam mı? Bu bilgi net değil. Onu söyleyeyim. Hani acaba bizim tarihimizdeki ilk medrese nerede? Büyük ihtimalle Karahanlılar'da. Bakın yine de ne diyorum? Büyük ihtimalle diyorum ama Karahanlılar'daki hangi medrese? Bu bile belli değil. Belki de Karahanlılar'da bile değil. Tamam mı? Belki onlarda bile değil. Hani o yüzden ilk medresenin nerede olduğu gibi bir soruyla karşılaşma ihtimaliniz yok. Onu net söyleyeyim. İlk medrese nerede denmeyecek. Şimdi burada iki şey önemli. Bir, Selçuklular önemli.
Selçuklular önemli. İki, Osmanlılar önemli. Osmanlı Devleti önemli. Selçuklu Devleti ile Osmanlı Devleti önemli. Arkadaşlar şimdi bakın. Selçuklulardaki ilk medreseyi söylüyorum şimdi size. İlk medrese Nişabur'da. Nişabur. Kimin döneminde? Tuğrul Bey döneminde. Tamam mı? Tuğrul Bey döneminde Nişabur'da. Selçukluların ilk medresesi. Tamam mı? Bak ilk medrese Nişabur'da Tuğrul Bey döneminde. Ama Selçuklular da bu Nişabur'daki medreseden daha da öne çıkmış, daha ön plana çıkmış. En önemli medreseler nelerdir derse bunlar Bağdat'ta, Nizamiye medreseleri, Nizamül Mülk, vezirdir bu. Tamam mı? Vezirdir. Vezir Nizamül Mülk tarafından kurulmuş medreselerdir. Tamam mı bak? Bak vezirdir. Nizamül Mülk tarafından kurulmuş medreselerdir. Aman dikkat. Şimdi ilki Nişabur'da Tuğrul Bey döneminde. Ama en önemlileri Bağdat'ta Nizamiye medreseleridir. Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. Bunlar da nedir? Nizamül Mülk nedir? O bir vezirdir. Osmanlı'ya gelelim. Osmanlı'ya geldiğimizde Osmanlı'daki ilk medreseler arkadaşlar İznik'tedir. İznik'tedir. Orhan Bey zamanındadır. Orhan Bey zamanında İznik'te kurulmuştur. 1331 tarihinde. Tamam mı? Bak İznik'te Osmanlı'daki ilk medreseler İznik'te 1331'de kuruldu. Şimdi o zaman bak Selçukluların ilki Nişabur. Selçukluların en önemlisi Bağdat, Nizamiye. Osmanlılardaki ilki artık bu ne? İznik'te kuruldu Orhan Bey döneminde 1331 tarihinde. Tamam. Aklınızda bulunsun değerli arkadaşlar. Cevap ne oldu? Cevap C seçeneği oldu. Anlaştık. Güzel. Bu da tarihi temelle ilgili bir bilgi. Hadi medreselerle ilgili şöyle bir bilgi de verelim. Genellikle orta öğretimle yüksek öğretim arasında bir eğitim vermiştir. Orta öğretime dönük olanları vardır. Yüksek öğretime dönük olanları vardır. Mesela Fatih dönemindeki Sahn-ı Seman vardır. Sahn-ı Seman yüksek öğretim vermiştir arkadaşlar. Tamam mı? Ama orta öğretim düzeyinde verenler de var. Medreselerin daha altında Sıbyan mektepleri var.
Medreselerin daha altında Sıbyan mektepleri var. Sıbyan mektepleri başlarda az kuruluyor ama sonradan sayıları gitgide artıyor. Kızlar da okuyabiliyor. Kız çocukları da Sıbyan mekteplerinde okuyabiliyor. Günümüzdeki neye denk geliyor Sıbyan mektepleri? İlkokula denk geliyor diyebilirim ama programı tam olarak ilkokul gibi değil. Dini ağırlıklı, Kur'an-ı Kerim öğrenme, elifba öğrenme ağırlıklı. Yanında temel matematik, aritmetik, böyle temel matematik, aritmetik var. Ama %90 oranında Kur'an-ı Kerim öğretmeye dönük olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Fatih'teki Nizamiye medreseleri, Kanuni'nin işte Süleymaniye medreseleri, onlar da İstanbul'dadır. Aklınızda olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bir tane de program türleriyle ilgili çözelim. Şimdi karma olunca bir oraya bir oraya gidip geliyoruz arkadaşlar. Bir de bunu hatırlayalım. Boşluklara ne gelmeli onu konuşuyoruz. Bir program geliştirme sürecinde öğrencilere kazandırılacak hedeflerin tanımlanarak bu hedefleri öğrencilere kazandırmada etkili olan konular, eğitim ve sınama durumları boyutları yazılı bir doküman haline getirilmiş ve eğitim otoritelerince onaylanarak okullara gönderilmiş. Arkadaşlar bu çok net, çok bariz, çok belli bir şekilde nedir bu? Resmi programdır. Eğitim otoriteleri dediği burada esasında ne? Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı. Tamam mı? Talim Terbiye Kurulu Başkanlığı tarafından onaylanıyor ve okullara resmi program gönderiliyor. Fakat resmi programın her bölümü okullarda aynı miktarda uygulanamıyor. Bir bölümü eksik bırakılıyor. Bir bölümü atlanıyor. Buna da ihmal edilen program diyorum. Buna öğretisiz program diyorum. Buna geçersiz program adını veriyorum. Tamam mı? Yani şimdi okullara öğretim programı geldi. Resmi program geldi. Harika. Peki gelen resmi programın tamamını kullanıyor muyum? Hayır. Bir bölümünü işliyorum, bir bölümünü atlıyorum. Ha, neden atlıyorum? İhmal iki türlü olabilir. Bir, kasıtlı ihmal. Yani bilerek, isteyerek, tamamen kendi kişisel görüşlerim gereği anlatmadığım konular. Örnek veriyorum, evrim teorisini anlatmak istemiyorum dedim, anlatmadım. Matematikteki bir konuyu çok da önemli görmedim, anlatmadım gibi. Kasıtlı ihmal. Bir de kasıtsız ihmal olabiliyor. Allah korusun ne oluyor? Bir felaket oluyor. Ne yapıyorsun? Konuyu istesen de işleyemiyorsun değil mi? Belli bölgelerde işlenemeyebiliyor arkadaşlar. Yahut ne oluyor? Zaman yetmiyor, süre yetmiyor. Öğretmen işlemek istiyor fakat şartlar el vermiyor. Bu da mümkündür değerli öğretmenlerim. Cevap İstanbul'un A'sı. Çok güzel, çok güzel. Geçtik.
Allah'ım, Ya Rabbim, fatalizm, egoizm, nihilizm, agapizm, egoizm, komünizm. Ya ne oluyor burada? Evet. Arkadaşlar, hadi bunlarla ilgili kısa kısa konuşalım. Bunlar etikteki felsefi akımlar. Tamam mı? Etiği ilgilendiren felsefi akımlar. Okey, yes. Etiği ilgilendiren felsefi akımlar. Şimdi bunlardan neyi bilelim mesela? Nihilizm. Arkadaşlar, nihilizm hiççilik. Tamam mı? Hiççilik. Kim burada var? Hiççilikte en önemli kişi kim? Nietzsche. Değil mi? Nietzsche'nin çok önemli bir sözü var arkadaşlar. Nietzsche diyor ki, Nietzsche insanlar gördüm, üzerinde elbisesi yok. Nietzsche elbise... <clears throat> Komikti. Ben oldukça komik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Nietzsche diyor ki, Nietzsche sevdalara tutuldu. Nietzsche hiçbir şey demiyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Bana kötü şeyler söyleyeceksiniz diye yorumları da açmıyorum şu an. Tamam mı? Nietzsche işte o Nietzsche işte, tamam mı? Nietzsche diyor ki hiç diyor. Nietzsche'ye sormuşlar nasılsın demişler. Nietzsche demiş ki sana ne? Nietzsche'ye sormuşlar ne yapıyorsun demişler. Nietzsche demiş ki hiç. Tamam mı? Nietzsche öyle. Nihilizm hiç. Ne yapıyorsun demişler, hiç demiş. Tamam mı? Nihilizm hiççilik. Egoizm ben merkezcilik, egosantrizm, ben merkezcilik, kişisel çıkarlar, bireycilik, bencilik, bireycilik, bencillik. Tamam mı? Bireycilik, bencillik. Harika, harika. Altruizm var bir de burada yazmamış. Altruizm de sencillik. <laughs> Onlar iyice şey hani ilişkinin ezilenleri. Bencil hep bana, Rab bana, hep bana. Altruizme diyor ki hep sana, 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 sana. Onlar da senciller, tamam mı? Benciller. Egoizm, senciller. Arkadaşlar onlar da kimler? Onlar da altruizm. Soruda geçmiyorum. Fatalizm. Arkadaşlar fatalizm deyince benim aklıma memleketteki Fatih halam geliyor. Tamam mı? Bizim orada Fatma'ya Fatma denmez arkadaşlar. Fate denir. Sizin orada ne denir bilmiyorum. Tamam, bizim orada Fate denir. Fate hala. Şimdi bizim Fate hala ne olursa olsun hep bir kadercilik yapar, tamam mı? Bizim Fate halamız hep kadercilik yapar. İşte başımıza bir şey geliyor.
Alın yazımız böyle yavrum diyor. Ya işte sınavdan atıyorum düşük alıyoruz, alnımızda bu yazıyormuş, kaderimizde bu varmış. İşte isyan ediyoruz bazen, Allah'ım ya bu nasıl iş, Allah'a isyan etme yavrum diyor. Alın yazım budur diyor. Fatih hala, benim Fatih halam her zaman her şeyin alın yazısı kader olduğuna inanıyor. O zaman fatalizm, kadercilik. Fatih hala, kaderci hala. Fatih hala ne diyor? Her şey diyor Tanrı'dan geliyor, Allah'tan geliyor, alın yazısı. Tamam mı? Bunlardan bahsediyor. Fatih hala'yı konuştuk. Hedonizmi konuşmadık. Arkadaşlar, hedonizm, bunun işi gücü haz. Bu hazcılık. Aklı fikri haz almakta. Aklı fikri haz almakla. Şimdi haz almakta. Hazla zevk arasında da bir fark var. Zevk biraz daha zihinsel bir şey. Haz daha bedensel bir şey. Aynı anlamda kullanılıyor ama hani hazcılık demek daha doğru. Haz daha bedensel, zevk daha zihinsel. Bu hazcılık. Hani it. Freud'daki it. Varsa yoksa haz. Haz almaya dönüktür diyor. Her şey haz vermeli. Hazza dönüklükten bahsediyor. Hazcılık. Agapizm arkadaşlar. Agapizm ne biliyor musunuz? Hani biz şey diyoruz ya. Aga be. Aga be. Yak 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 yapıyoruz ya, bak şimdi bak. Bu da duman. Aga be. Yak yak yak. Ne zaman biz aga be diyoruz? Ne zaman aga be diyoruz? Sevgiyle ilgili bir mevzu duyduğumuzda aga be diyoruz değil mi? Anlatıyor işte, diyor ki öyle sevdim, böyle sevdim. Aga sevdik be, aşık olduk be falan. Biz de diyoruz ki aga be. İşte agapizm neyle ilgilidir? Sevgiyle ilgilidir. Sevgi. Tamam. Sevgiyle ilgili. İşin her zaman başına neyi aldım? Sevgiyi aldı. Harika. Devam ettik. Ne var başka? Libertanyanizm. Arkadaşlar bunlar Boğaziçi'liler. Libertanyalizm. Bunlar Boğaziçi'liler. Aramızda Boğaziçi'liler vardır mutlaka. Onlar anlayacaktır beni. Bunlar liberal. Arkadaşlar bunlar liberal. Bunlar özgürlükçü. Bunlar daima özgürlükçü. Aklı fikri özgürlük. Tamam, bunlar özgürlüğü savunuyor. Liberal, özgürlük. Herkes özgür olmalı. Özgürlük, özgürlük, özgürce hareket et. Dilediğini yap, istediğin gibi yaşa. Ekonomide de böyledir ya. Liberallik. Bununla ilgili, özgürlükçülükle ilgili. Liberaller, Boğaziçi'liler özgürlükçülükle ilgili. Özgürlükle ilgili. Yani her şeyi özgürlükle açıklıyorlar. Nihilizmi konuştuk, agabeyi konuştuk, sevgi dedik, egoizmi konuştuk, hedonizm, haz dedik. Tamam, hepsini konuşmuşuz. Şimdi sorumuzun öncüllerine bakalım hep birlikte.
Bak bunları böyle kodlayınca tatlı tatlı ayrıntılar verince ne güzel bitiyor değil mi? Yoksa bunlar ezberlenir mi? Nihilizm, fatalizm, egonizm, hedonizm. O şey gibi, Ceza'nın şarkısı gibi. Nihilizm, hedonizm, fatalizm, agapizm, altruizm, sencillik vardı ya. Zor iş ama böyle biter. Fate teyzemi unutmayın, Fate teyze. O hep kaderciydi. O ne gelirse alın yazısı derdi. Hiçbir şeyin bilinemeyeceği, hiçbir şeyin var olmadığı. Ya bu Nietzsche. Nietzsche'ye sormuşlar ne yapıyorsun demişler. Nietzsche demiş ki hiç. Hiççilik. Tamam mı? Neydi bu? Hiççilik, nihilizm. Nihilizm. Her şeyin önceden doğaüstü bir güç tarafından belirlendiğini ve kimsenin bu yazgıyı değiştiremeyeceği. Yemin ediyorum benim Fatih halam. Fatih hala. Fatalizm. O da öyle. Anlattım ya az önce. Alın yazısı, kader. Herkesin kendi çıkarını bitti. Egoizm. Cevap nihilizm, fatalizm, egoizm. Cevap Denizli. Bu kadar ya. Bitti gitti, geçmiş olsun. Buyurun. Ontoloji. Varlıkla ilgili, varlık felsefesi. Epistemoloji, bilgi felsefesi. Bilgi bilinebilir mi? Bilginin türleri nelerdir? Bunlarla ilgili. Aksiyoloji. Bak aksiyoloji. Bu etik, ahlak, estetik. Hatta marif modelinde erdem, değer, eylem çerçevesinde, EDE'de erdem, değer, eylem çerçevesinde en çok önem verilendir. Aksiyoloji. Tamam mı? Etik, estetik, ahlak bunlarla ilgili. Mantık doğru düşünebilmekle ilgili, doğru düşünme bilimiyle ilgili. Bilim de demeyelim, felsefesi diyelim. Metafizik de fizik ötesi, biraz daha böyle doğaüstü güçlerle ilgileniyor. Şimdi sorumuzun kökünü okuyalım. Varlıkların kökeninde tek bir nesne mi yoksa ruh ve madde diye iki ayrı nesne mi vardır? Ruh ve madde diye iki nesne varsa bunların nitelikleri ve birbirleriyle ilişkisi nedir? Evrende olup biten belli bir amacı ve bütünlüğü var mıdır? Doğa yasaları dediğimiz zorunlu ilişkilerin varlık nedeni nedir? Bak, varlıktan, ruhtan, bedenden bahsediyor. Varlık, ruh, beden. Zaten marif modelinde ruh ve beden bütünlüğü dendiğinde ontolojik bütünlüğü algılayacağız orada. Tamam mı arkadaşlar? Orada da ontolojik bütünlüğü algılayacağız. Buradan da aklınıza gelsin. Ontoloji zaten varlıkla ilgili, varlık felsefesi. Epistemoloji bilgiyle ilgiliydi. Bilginin türleri, bilginin bilinip bilinemeyeceği ile ilgiliydi. Aksiyoloji erdem, değer, eylem çerçevesinde çok önemliydi. Etik, estetik, ahlakla ilgiliydi. Mantık, doğru düşünme. Metafizik, fizik ötesi. Okey. Yes. Geçtik efendim.
Bir de mevzuat çözelim. Arkadaşlar şimdi 100 metre kuralı var biliyorsunuz. Bir okulun kapısıyla bir kahvehanenin, kıraathanenin, elektronik oyun merkezinin, meyhanenin, barın, klabın, tamam mı? Bunların kapıları arasında 100 metre mesafe olması gerekiyor. Lakin turizmin yoğun olduğu yörelerde 100 metre şartı aranmıyor demiştik. Süper. Peki bu neye göre aranmıyor? Bir yönetmelikle belirleniyor. Tamam mı? Hani bu 100 metre şartı neye göre aranmayacak? Hangi bölgelerde hangi kurallara uygunluk varsa aranmayacak? Bu bir yönetmelikle belirleniyor. Bu yönetmeliği de 4 tane bakanlık çıkarıyor. Bunları unutmayın, soru değeri var. Bu 4 bakanlık yetkilileri Bodrum'da turizmin yoğun olduğu Bodrum'da imsak vakti bir araya geliyorlar ve bir yönetmelik hazırlıyorlar. Nasıl yani? İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri, Sağlık Bakanlığı yetkilileri, Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkilileri Bodrum'da turizmin yoğun olduğu bir bölgede imsak vakti bir araya geliyor ve bir yönetmelik hazırlıyorlar. Bilmem anlatabildim mi? 100 metre şartıyla ilgili yönetmeliği hazırlıyorlar. İçişleri var, Milli Eğitim var, sağlık var, kültür var, ticaret yok efendim. Tamam. İmsak vakti bir araya gelip hazırlamışlar. Evet. 7528 sayılı kanunda değerli arkadaşlar, bu kanunda teorik derslerinizin, hazırlık eğitimindeki teorik derslerinizin %40'ı, teorik ders ortalamalarının %40'ı, uygulamalı derslerin ortalamalarının da %60 alınacak. Tamam mı? Şimdi biraz bunlarla ilgili de minikten bilgiler vereyim. Arkadaşlar, teorik derslerle ilgili her bir teorik dersten 2 sınava gireceksiniz kıymetli öğretmenlerim. 2 tane sınavınız olacak, tamam mı? Her bir teorik dersten 2 sınav. Bu iki sınavdan geçme notu 60. Bir, eğer ortalamada 60'ı tutturamıyorsan ek sınav hakkın oluyor. Bütünleme gibi düşün. Ek sınavda 60'ı yakalarsan geçiyorsun. Tekrarlıyorum. Kaç tane teorik dersinizin olacağını bilmiyoruz. Ama her bir teorik dersten 2 tane sınavınız olacak. Vize final gibi düşünün. Ama 50-50 olacak. Onların oranları birbirine eşit olacak. Bunlardan ortalama 60'ı yakaladığınızda iş bitti. Teorikleri geçtiniz. Yakalayamadığınız zaman bir sınav daha yapıyorlar. Bütünleme gibi. Ondan 60 almanız gerekiyor. Uygulamalı derslerde 3 sınav alıyor.
3 sınavın her birini üçer kişi değerlendiriyor. Tamam mı? İşte uygulama öğretmenin, uygulamayı yaptığın okulun müdürü, bir de akademideki personel, akademideki hocan değerlendiriyor. Bunlar bir form üzerinden değerlendiriyor. Eşit oranda değerlendiriyorlar. Ortalamaları alınıyor. Üçünün ortalaması birinci sınav ortalaması olarak yazılıyor. Sonra bir daha uygulama sınavı yapılıyor sana. İkinci sınav ortalaması olarak yazılıyor. Sonra bir daha sınav yapılıyor. Üçüncü sınav ortalaması olarak yazılıyor. Hani teorikte 1 vardı, 2 vardı ve birer tane hoca değerlendiriyordu bunları. Uygulamada öyle değil. Objektiflik gereği bunu da 3 kişi değerlendiriyor, ortalamayı veriyor. Bunu da 3 kişi değerlendiriyor, ortalamayı veriyor. Bunu da 3 kişi değerlendiriyor ve ortalamayı veriyor. Bunlar önünüze konduktan sonra birinciden elde edilen ortalamanın %20'si, ikinciden elde edilenin %30'u, üçüncüden elde edilenin %50'si alınıyor. Bunlar alındığı zaman 70'i tutturmanız gerekiyor. 70'i tut, bak teorikte 60'tı. Uygulamalı da 70. 70'i geçtin, bitti gitti. 70'i yakalayamadın, ek sınav yok. Kaldın. Tamam mı? Kaldın. Bir daha AGS'ye girip akademiye tekrar akademiyi kazanman gerekecek. Anlaştık. Teoriklerde 2, geçme notu 60, ek sınav hakkı var. Uygulamalılarda 3, her birini üçer kişi değerlendiriyor. Ama sonrasındaki oranlar eşit değil. En kıymetli sınav 3. sınav. %20, %30, %50 diye gidiyor. Bunlar da 70 tutturman gerekiyor. Ek sınav hakkın yok. Bizim sorumuz zaten C'yi sormuştu. Kolay bir soruydu. Ben daha da detay vermek istedim arkadaşlar sizlere. Evet. Fiil ve davranışlardan hangisi kınamayı gerektirmez diyor. Arkadaşlar zaten akademide 3 tane ceza var. Kınama var. Ödeme kesintisi var. Bir de Allah korusun karşılaşmayın kesinlikle bununla, akademiden çıkarma var. Kınama ve ödeme kesintisini eğitim ve uygulama merkezinin müdürü verecek. Direkt kendi verebiliyor. Akademiden çıkarmayı disiplin kurulu verecek. O daha büyük bir ceza olduğu için. Tamam mı? Onu o verecek. Şimdi hazırlık eğitimine toplamda 2 gün katılmamak kınamadır. 4 gün katılmamak mazeretsiz olarak tabii ki ödeme kesintisidir. 6 olduğunda akademiden çıkarmadır. Akademinin imkanlarından hakkın olmadan yararlanman ya da başkasını yararlandırman kınamadır.
Düzeni bozmak, akademideki düzeni bozmak kınamadır. Akademiye girdiğinde akademide ilk gün selfisi, ilk gün keyfisi, akademide hocişkom çok güzel ders anlatıyor gibi fotoğraflar çekmek, böyle anlattılar da biz mi anlamadık diye ekran paylaşımları yapmak kınamadır. Mesela şu an akademide olmadığınız için bu dersten şu an ekran fotoğrafı alıp paylaşabilir, beni etiketleyebilirsiniz arkadaşlar. Niye? Akademide değiliz. Akademideyken yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden şu an henüz akademide olmadığınız için bunun tadını çıkarın. Tamam mı? Ceza almayacağınıza garanti ediyorum. Şu an paylaşın. Arkadaşlar tamam. Şu an paylaşın. Şu an ceza yok. Şu an serbest. Akademide olsa yasak. Sen nereye ses ve görüntü paylaşıyorsun? Akademide yasak. Şu an henüz yasak yok. Daha akademiye girmediniz. Paylaşın arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım, bekliyorum. Ama akademiye ait alanlarda alkollü içki içersen, akademideyiz be kardeşim, sınıfın birine gidelim kapatalım kimse görmez, iki tane işte bir şey yuvarlayalım dersen ya da içip içip sarhoş gelirsen bu kınama değil, bu ödeme kesintisi arkadaşlar. Daha büyük bir ceza. Akademide içmeyin, akademiye içip içip sarhoşça gelmeyin.